Olmuyor.
En son ev sahibine evi boşaltıyorum demiştim.
Hemen kilidimi değiştirdi yani. Ne yapacağız şimdi? Otele falan mı gideceğiz?
Otele falan gidemeyiz. Uzun kalacağız diye Sapanca'daki oteli peşin ödedim. Sonra zaten apar topar buraya geldik. Yok. Yok öyle bir param yok ki. Otelde kalamayız.
Peki ne yapacağız şimdi?
Bilmiyorum anne. Kimi arayacağım ben? Yok kimsem. Bir Sevda var. Onu da arayıp şimdi hiç o tarafa bulaşmak istemiyorum. Anneciğim üşüyorsun sen.
Ya yok vallahi üşümüyorum. Hatta şimdi sarılıp e, şuracıkta yatarız bak. Ben oturdum bile.
Kalk. Kalk taşa oturma ne olur annem. Kalk.
Ya yok anne ya.
Lütfen. Taşa oturma. Soğuk buz gibi. Üf, Allah'ım ya. Geç, geç şimdi.
Ay yok sen çıkarma anne, üşürsün.
Şş, hayır. Üşümem ben. Hiç merak etme. Otur şimdi.
Ama sen de üşüyeceksin.
Üşüme. Ne? Ne oldu?
Neriman Hanım'ın söyledikleri aklıma geldi.
Ne söyledi?
Bankamatiklerde yat demişti. Neredeyse öyle olacaktı vallahi.
Tuhaf kadın. Çok alem. Örtüyü.